Merhaba değerli arkadaşlar.
Ben de nereye geldiğini
Furkan hocamız şu anda
bu şekilde arkadaşlar.
seçmelere gelen arkadaşlara briefing veriyor.
Kadro olarak
Sesim biraz kısık.
Mevkilerde kalabalık
Çengelköy Spor'umuzun altyapısını oluşturacak olan
kaleciler var. Bu şekilde ayarlamaya çalıştım.
arkadaşlarımız geldi.
8 ve 2009 doğumlular var mı?
Altyapı sorumlusu değerli hocamız Sayın Furkan hocamız kısa bir briefing veriyor şu anda.
Arkadaşlar teker yapacağız. Şu an sadece 2006 ve 2007 doğumlarla devam edeceğiz. Daha sonra 2006 ve 2007 doğumları bitirdikten sonra 2008 ve 2009 doğumları alacağız. Anlaşıldı mı? Var mı sorusu olan beyler? Tamam. Teşekkür ederim. Sadece 6 ve 7'liler kalsın burada. Kaleciler bir el kaldırabilir mi? İki tane kalecimiz var diye biliyorum. Evet, Mert, bir de bir kalecimiz daha vardı. Nerede o kaleci? Eren, kaleciyi çağırsana. Kaleci 8'li ya, belki gelmemiş olabilir. Kaleci var orada. Koş kaleciyi çağır. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Biz ne saydık? 27 saydık. Yoklama alacağım. Tamam. Şimdi ben bir yoklama alacağım. Tamam mı? Mert Yavuz, Yasir Özdağ, Bayram Emir Özkul, Efe Ak, Efe
Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş Furkan hocanın yanına doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Merhabalar hocam.
Merhaba abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gördüğün gibi yoğun tempoda çalışıyoruz.
Evet.
Yine bir yaz sezonu, yine seçmeler. İnşallah güzel oyuncular kazandırırız kulübümüzün altyapısına.
Yani lisanslı oyuncular da var mı aralarında?
Evet, lisanslı lisanssız çok fazla bir katılım var.
Yeni sezon öncesi buradan altyapımıza
Evet, büyük bir katılım var. İnşallah iyi oyuncular seçeriz.
inşallah.
İnşallah. Güzel olur her şey.
İnşallah. Biz de devam edeceğiz. Şimdi bakacağız zaten.
Teşekkür ederim.
Peki.
Çocuklar.
Evet arkadaşlar, şimdi seçmelere gelen arkadaşlar ikişer takım yaptı Furkan Hoca. Birisi bu tarafta, birisi bu tarafta. İlk başta şöyle bir ter antrenmanı. Sonrasında da herhalde kendi aralarında maç yapıp Furkan Hoca da onları takip edecek. Aralarından İnşallah Çengelköy sporumuz için güzel futbolcular çıkar. Onları belirleyecekler. Sonrasında da işte Çengelköy sporumuza kazanılacak inşallah.
Geriye gelince çık.
Yarıya gelince çık. Gel şimdi kollarla. Sıra başı arkada yap.
Evet arkadaşlar, seçmelere gelen arkadaşları görüyorsunuz. Bunlar ilk grup. Bunlar kendilerini gösterdi. Zaten şu anda sahada ikinci grup arkadaşlar var. Evet, ne düşünüyorsun?
İyi hocam, gayet memnunuz.
Sence girebilecek misin? Seçebilecekler mi? Ne düşünüyorsun?
Bakacağız duruma. Şu an
Bakacağız diyorsun. Siz?
Hocaların kararı.
Hocaların kararı. Ben elimden geleni yaptım diyorsun.
Ne? Elimden geleni yapmaya çalıştım.
Sen?
Valla olduğu kadar, olmadığı kadar. Neticede yani sadece birkaç arkadaşımız sahada kaldığına göre belli ki bizden umut yok. Ama bakacağız yani. Olabilir, olmayabilir.
Anladım. Evet delikanlı.
Arkadaşın dediklerine katılıyorum.
Bu kadar.
Bu kadar.
<laughs> Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de arkadaşlarım dediğine katılıyorum.
Hemen kolaycılık. Sizler arkadaşlar?
Ortalama bir maçtı yani. Süre az, o süre zarfında çok fazla bir şey yapmamız mümkün değil. Elimizden geldiği kadar yaptık. Gerisi hocanın şeyi, takdiri.
Anladım.
Başarılar diliyorum herkese.
Herkese başarılar diliyorsun. Son olarak?
Haklı olan seçilsin ya. Hakkı olan seçilsin.
Haklı olan çıksın diyorsun. Peki.
Şu yelekleri götürün, yeni getirin. Gel böyle otur. Evet, bak buraya otur, otur kardeşim sen de. Otur. Eren, yelekleri al. Arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Hava çok sıcak. Bu sıcakta uzun yoldan gelen var. İşte buraya vakit ayırdınız. Belki de fedakarlık gösteriyorsunuz. Teşekkür ederiz hepinize. Verdiğiniz, ortaya koyduğunuz mücadele ve oyun için. Ben notlarımı aldım.
20'şer dakikadan iki devre oynattık. Sayı da kalabalık. Saha durumuna, müsaitliğine göre bir şekilde ayarlamaya çalıştık. Notlarımı aldım. Hepinizi iletişim numaraları da bende. Son iki arkadaşım vardı. İki iletişim numaranızı almadım. Siz 2006'lı mıydınız?
Evet.
2006'lısınız değil mi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Çıkışta alacağım sizin de numaralarınızı. Tamam. Arayacağım. Bütün herkesin numarası var bende. Devam edeceğimiz arkadaşları arayacağım. Yüksek ihtimal akademi hesabımızdan duyuru da yapacağız. Kimlerin devam edeceğine dayalı. Şu var. Devam eden arkadaşlar akademi takımlarımızda antrenmanlara çıkacak. Orada da bir gözlem sürecinde olacaksınız. Oradaki durumunuza bağlı olarak da lisansınızı isteyeceğiz. Bizimle birlikte devam edeceksiniz. Var mı sorusu olan?
Benim bir sorum var.
Tabii ki de.
Ne kadar süre sonra açıklandı bunlar? Yani
Şöyle, yarına kadar açıklanır. Yarına kadar açıklarız. Çünkü yarın da diğer gruplarımızın seçmeleri var. Yarın 2010, 2011, 12, 13, 14 grupların seçmeleri var. Bugün akşama kadar en geç yarına kadar haber verilmiş olur. Tamam mı arkadaşlar? Onun harici var mı sorusu olan? Teşekkür ederim hepinize. Buraya geldiniz, bizi tercih ettiniz, denenmeye geldiniz. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Sorusu olan yoksa görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tamam. Teşekkürler.